Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle yine Watsons sürpriz kutu videosu çekiyoruz. Bu ayın, yani Haziran ayının kutusu. Yine geçen ayda olduğu gibi ay sonuna doğru geldi kutu. Bu sefer 10 tane ürün ve 50 lira olacak şekilde geldi. Fakat yurt içi kargodan aşırı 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 şikayetçiyim. Çünkü kargom var diye, kargom gelecek diye evden çıkmadım arkadaşlar. Telefonum günlerce kargoyu verdiğim günden itibaren, yani sipariş verdiğim günden itibaren telefonum seslideydi. Ama ona rağmen biz sizi aradık hanımefendi. İşte açmadınız, işte telefonunuz meşguldü bilmem ne diyorlar. Yalan. Ondan sonrasında ben de dedim ki işte neden zile basmıyorsunuz? Açmıyorlar kapıyı. Dedim ben açıyorum. Ben siz geleceksiniz diye evden çıkmadım dedim ve çok sinirlendim. Hem suçlu hem güçlülerdi. Buradan Watsons'a sesleniyorum. Gerçekten çok sinirliyim. Benim gibi pozitif bir insanı bile sinirlendirdiler yani. Acilen yani kargo anlaşmalı olduğunuz kargo şirketini değiştirin arkadaşım. Gerçekten yani yapın bunu. Yani hepimiz için, bütün Watsons müşteriler için yapın bunu diyorum. Lafı çok uzatmadan kutuyu göstereceğim arkadaşlar ve bu videoya başlamadan önce YouTube kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Şunu da unutmayın arkadaşlar. Siz YouTube kanalıma abone olursanız, izlenmelerim güzel olursa veya işte beğeniler iyi olursa illaki beğenmediğiniz tarafları da olacaktır yani. İnsanız ve noksanız sonuçta. Ama yani ben burada bir emek veriyorum. Gerçekten bu emeğin karşılığını almak istiyorum. Lütfen. Abone olun ya. Şöyle tık tık tık. Şu sağ alt köşede ya da sol alt köşede mi işte. Oralarda bir yerlerde böyle abone ol butonu var ya. Sizin için koyduk yani. Neyse arkadaşlar. Kutuya başlıyor oraya. Şimdi kutunun şöyle yani kapağında açılmadan önce böyle hani adres başlığıdır vesaire falan adresiniz yazıyor ya, oraya Watsons şöyle tek kullanımlık işte bir maske koymuş. 3 katlı yüz maskesi diyor. Tumax mı artık markası bilmiyorum. Watsons'ın hediyesidir diyor. Parayla satılmaz. Şu şekil bir maske göndermiş bu süreç için. Teşekkürler. Sonrasında arkadaşlar bilerek makyaj yaptım sizin için ama çok hafif bir makyaj yaptım. Ruj sürmedim. Çünkü kutunun içinden pastelin şöyle bir dakika şöyle göstereceğim. Pastelin metalik bir lipstick'i çıkıyor. Lipstick ruju çıkıyor. Onun rengini merak ettiğim için bilerek ruj sürmedim. Şimdi süreyim. Yani bu videonun sonuna kadar <laughs> kutudan çıkan rujla duracağım. Bakalım beğenecek misiniz? İş beğenirsiniz yani falan. <laughs> Bir dakika.
Bayağı bordo gibi. Normalde Zeynep <laughs> sen bu ruju alır mıydın derseniz almazdım. Yani çünkü ben nude renkleri daha çok seviyorum. Evet. Benim üst dudağım ince olduğu için arkadaşlar birazcık sürerken zorlanıyorum. <laughs> Ama bakın. <laughs> Değişik bir renk yani. Gerçekten. Videonun sonuna kadar şu anda dudağımda kalacak bu. Silmeyeceğim. Görün diye. Şöyle bir kutusu var yani. Şöyle şu şekilde. Pastelin bir ruju çıkıyor. İlk ürünümüz bu. Sayın arkadaşlar çünkü 10 tane ürün olacak. Sonra da Clorex'in şöyle bir diş macunu çıkıyor arkadaşlar. Şöyle işte bildiğiniz gibi. Geçen ay da zaten kutuda şey çıkmıştı. Diş fırçası çıkmıştı. Sensodyne'in diş fırçası çıkmıştı. Şimdi işte ama diş macunu yoktu. Şimdi diş macunu çıkmış. Bir de ondan bahsetmişken Watsons'ın kendi markası olan bir diş fırçası çıkıyor. Şöyle normal bir diş fırçası. Yani şöyle diş bakımınız için. Yani ilk defa bu diş macununu deneyeceğim. İlk defa da bu fırçayı deneyeceğim. Ne yalan söyleyeyim. Ondan sonra arkadaşlar yine Watsons'ın kendi markası olan Love My Skin diyor. Vücut ağda bandı falan diyor. Normal ciltler için 24 adet diyor. 12 çift ağda bandı varmış. 2 adet temizleme mendili varmış. Şu şekilde. Yani ben genelde yüzüm için kullanıyorum ama yani gerçekten deneyelim bakalım. Yorumlarız. Yani şu an denemediğim için ve daha önceden almadığım için hani iyi veya kötü diyemeyeceğim. Bu şekilde yani. Devam ediyor oraya. İpek'in bir duş jeli çıkmış arkadaşlar. İncir sütü diyor. Yenileyen, besleyen, ipeksi yumuşaklık. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Daha önce kullananınız oldu mu bilmiyorum ama ya ben kullanmadım. Vallahi bilmiyorum artık. Deneyeceğiz bakalım. Nasıl koktuğuna bakalım hemen çok hızlı. İdare eder işte. Sonra şöyle Pink Paradise XO deodorant. Ben bunu denedim arkadaşlar. Çünkü bana 2-3 gün öncesinden gidip kendim aldığım kutudan çıkar çıkarmaz hemen aldım ve denedim. Yani çok ferah, efsane bir kokusu var gerçekten. Bunu almaya devam edeceğim gibi. Gerçekten bu deodorantı almaya devam edeceğim. Çünkü gerçekten çok ama çok beğendim.
Bu kutuya oranla geçen ayın kutusunu daha çok beğenmiştim. Anlayacaksınız zaten ürünleri karşılaştırırsanız, görürseniz. Şöyle doğal lavanta özlü sabun diyor. İşte otacı, saf zeytinyağlı doğal lavanta sabunu diyor. Gerçek lavanta çiçekleriyle diyor. 100 gramlık şöyle bir sabun. İşte el ve vücut için kullanılacak olan bir sabun. O şekilde. Şimdi arkadaşlar bilerek çok highlighter da sürmedim. Sadece burnuma sürdüm. Zaten belli oluyor. Bu arada şöyle ruj şu anda dudağımda olduğu için ya şöyle acayip bir kuruluk hissi veriyor. <laughs> Gerçekten çok acayip bir kuruluk hissi veriyor. Ben lipstikleri zaten çok sevmiyorum. Ne yalan söyleyeyim, gerçekten hiç sevmiyorum hatta. O yüzden almazdım. Normal zamanda almazdım yani bu kutudan çıkmadığı sürece almazdım. Neyse işte derken Revelation'ın şöyle bir highlighter'ı çıkıyor. Tekli highlighter'ı. Yani şöyle bir pembe alt tonlu. Bu Revelation'ın işte böyle üçlü highlighter şeyi de oluyor, paleti de oluyor. Onu almanız daha mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. Hani normalde ayrı alacağınız ürün olursa. Ben bu şekilde kutudan çıktığı için faydalanmış bulunacağım. Şöyle dediğim gibi pembe. Hemen denemek istiyorum yanağıma. Hani yaz makyajlarınız için hani gayet güzel olabilir gündüz. Böyle doğal durabilir. Yani gözüküyor mu şu an bilmiyorum ama şöyle. Yani böyle nasıl desem çok doğal bir yanak görüntüsü verebilirsiniz yani bu highlighter'la. Ben seviyorum highlighter'ı. Nisan ayının kutusunda arkadaşlar böyle yıldız şeklinde sarı bir highlighter çıkmıştı ve baya baya sarı olduğu için onu highlighter olarak kullanabilmemiz olanaksızdı. O yüzden büyük ihtimal o kutuyu alanlar, yani Nisan ayı kutusunu alanların hepsi onu far olarak kullanacaktır diye düşünüyorum. Bu baya baya highlighter. Geçen ayın far paletini de çok beğenmiştim. Yani geçen ayın, yani Mayıs ayının kutusu daha daha güzeldi benim için. Bu şekilde yine Revelation'ın bir highlighter'ı arkadaşlar. Wash ve Go shampoo diyor. Şampuan. Evet. Argan yağlı ve böyle zeytin özlü falan bir şampuan arkadaşlar. Yine alır mıydın diyeceksiniz. Argan, kamelya ve badem yağlı karışımıyla zenginleştirilmiştir. Tüm saç tipleri için kullanıma uygundur. Saçlarınızı yenilemeye ve canlandırmaya yardımcı olur, bilmem bilmem ne. Şampuan işte. Almazdım çünkü ben şu ana kadar kutularda hep Gliss'in ürünleri çıktı. Ben zaten Gliss, yani şampuan olarak Gliss'i kullanıyordum. Arada değiştirecek olursam şampuanımı da Dove kullanıyorum arkadaşlar. Başka bir şampuan maalesef beğenemiyorum. O yüzden yani bunu kullanır mıyım bilmiyorum ama evime hani yatılı bir misafirim vesaire falan olursa hani ona şey yapabilirim, verebilirim. Hani o kullanır falan, misafirimiz kullanır. Şöyle Johnson's'ın arkadaşlar bebek yağı çıkıyor. Yani bebek yağını Şöyle söyleyeyim, şey yapabilirim. Makyajımı çıkarmak için kullanabilirim. Yani makyaj temizleme suyum bitince öyle kullanabilirim. Ya da ileride bebişimiz olursa onun için saklayabilirim. <laughs> Bilmiyorum yani. Şu anda kullanmayacağım kesin ama bakalım. Böyle bir bebek yağı çıktı. Ve son olarak arkadaşlar Watsons şöyle bir chia böyle bir dakika vegan kahvesi galiba. Veganlar için mi artık? Bilmiyorum. Chia tohumlu galiba. Chia tohumlu bir bol proteinli diyor. %34 lif, %16 protein içerir diyor. Glutensiz, vegan, yüksek lif diyor. Kahve koymuş arkadaşlar. Şöyle iki tane eşimle içerim artık. <laughs> Çok kahveyi sevmem aslında. Çaycıyımdır ama denerim yani. Denemekten zarar gelmez diye düşünüyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Bu ayın kutusu böyleydi. Tekrardan göz geçirelim. Bebek yağı, duş jeli, şampuan, highlighter, ruj, hediye maske, vücut ağda bandı, diş fırçası ve diş macunu. <laughs> Kendimi spiker gibi hissetmem. Sabun ve en sonda deodorant arkadaşlar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.